Çekerek başlıyorum. Gördüğünüz gibi her zaman balkonda, gün ışığında her birini düzenleyerek tek tek böyle parçalarını yerleştirerek en güzel şekilde çekmeye çalışıyorum ki ürünler size gerçek haliyle görünsün. İki tane yeni battaniye takımı hazırladım. Bu iki battaniye takımını hemen fotoğraflayıp diğer işlerime geçiyorum. 10 farklı maddede iş yaptım. Bütün günüm gitti. Bütün günümü sadece 9 dakikaya sığdırdım. 9 dakikada yaptığım işleri sizlere gösteriyorum. Bakın tek bir battaniye takımını bırakın yapmayı, bu şekilde hazırlayıp fotoğrafını çekmek dahi dakikalarca sürüyor. Çünkü gerçekten zor, bir de ışığı beklemek gerekiyor. İşte iki bebek battaniye takımımın fotoğraflarını çektim. Hemen bunları toparlıyoruz ve yazma çekimlerine geçiyorum. Yazmalarda satılan ürünlerim yenilendi. Geride kalanları müşterilerime doğru videolara atabilmek için hemen bir daha yeniliyorum, düzenliyorum ve kısa videolarını çekiyorum. O kadar yoğunum ki niye fotoğraf çekemediğimi lütfen anlayın. Çok yoğunum ancak videolar çekebiliyorum gördüğünüz gibi. İşte şimdi bunun hemen kısa videosunu çekiyoruz. Yazmaları tek tek gösteriyorum. 4 kenar el işi iğne oyası yapılmış Cenkfere yan yazmalar. Burada birinin kamerayı tutmasına ihtiyacım var. Onu bekliyorum. Evet bakın hızlı hızlı gösteriyorum şöyle. Şu an arkada bir başka kamerayla hızlı çekim yapıyoruz. Kısa videolar çekiyoruz. İşte ürünün gerçek halini bu şekilde sizlere gösteriyorum. Burada desenli yazmalarım var. Arkada da bakın düz yazmalarım var. Böyle her birini tek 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 hızlı hızlı gösteriyorum. Siz videoyu yavaşlatarak da tabii ki inceleyebilirsiniz. Hemen bunları kaldırdım dolabıma, düz yazmalara geçtim gördüğünüz gibi. Şimdi de dört kenarlı iğne oyası yapılmış düz renk yazmalarımı tek tek gösteriyorum. Kısa bir video çekiyorum. Siz bana mesaj attığınızda işte bu kısa videoları ben sizlerle paylaşıyorum. Aklınızda olsun. Sıra neyde? Havlularda. Bitti mi? Bitmedi. Çeşit çeşit ürünlerimin hepsini getiriyorum. Hepsini tek bir videoda sizlere göstermeye çalışıyorum. Videonun şöyle dolu dolu görünmesi için öne birkaç tane koyuyorum ve yine havluları hızlı bir çekimde hepsini birden göstermeye çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tabii ben orada anlatıyorum da hepsinin iki kenarlı olduğunu, Özdilek ve Fiesta olduğunu. Bakın her renk var. Çeşit çeşit havlularımı tek seferde yaklaşık bir dakikalık bir videoyla.